Selam arkadaşlar. Palme Yayınları 4. ünitenin 11. testindeyiz. Test başlığımız hal değişim grafikleri 1. Soru 1'e baktığımızda bir sıcaklık zaman grafiği görüyoruz. X katısına ait bir grafik. Hangi yargı yanlıştır diyor. Şimdi arkadaşlar bu katı dediğine göre o zaman madde ilk sıcaklık 10 santigrat derece 40'a kadar gelmiş. Burada katı. 40'ta erime noktasıdır arkadaşlar burası. Erime süresince sıcaklık sabit ve 40'tan sonra 90'a kadar arkadaşlar bakın burada katı ve sıvı bir arada heterojen görünüm. Burada sıvı ve 90 arkadaşlar artık buranın kaynama noktası mıdır değil midir belli değil çünkü çizginin devamı yok. Pekala, erime sıcaklığı 40'tır diyebiliyor muyuz? Evet, doğrudur. Birinci ve üçüncü bölgelerde madde homojen görünümüdür. Evet, sadece katı ve sadece sıvı. Bu da doğru oldu. İkinci bölgede maddenin potansiyel enerjisi artar. Arkadaşlar bu bir ısınma grafiği olduğuna göre ikinci bölgede madde hal değiştiriyor. Sıcaklık sabit fakat ısı almaya devam ettiği için o alınan ısı potansiyel enerjiyi arttırmaya gider. Bu da doğrudur. Erime süresi 40 dakika mıdır? Hayır arkadaşlar, erimeye 10. dakikada başlıyor, 40. dakikada bitiyor. Yani şurası 30 dakikadır. 40 dakika değil 30 dakikadır. Yanlış olanı bulduk. Cevap D seçeneği oldu. Edirne'yi de kanıtlayıp geçelim. Birinci ve üçüncü bölgelerde maddenin taneciklerinin kinetik enerjisi artar. Evet, o 1 ve 3'te sıcaklık arttığı için ve sıcaklık da ortalama kinetik enerjiyle doğru orantılı olduğu için sıcaklık arttığından kinetik enerji de artar. Edirne'de doğrudur. İkinci soruya geldiğimizde eksi 10 santigrat derece sıcaklıktaki M gram buzun düzgün ısı veren bir ocakta ısıtılması sırasında sıcaklığın zamanla değişim grafiği aşağıda verilmiştir. Bakın grafik burada. Soru kökünü okuyalım. Buzun başlangıç sıcaklığı değiştirilmeden, yani yine burada başka bir deney yapıyor ve Y ile gösterilen zaman aralığı iki katına çıktığına göre diyor. Arkadaşlar Y ile gösterilen zaman aralığı şurasıdır değil mi? Şu mavi çizgi bakın. Burası nedir? Y erime süresidir. Bakın zamana karşı olduğuna göre değil mi? Zaman eğrisinde erime süresidir. Pekala, erime süresi iki katına çıkıyormuş. Yani Y'den 2Y'ye. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Yani bunu iki katına çıkaran etken ne olabilir diyor. Şimdi bakın. Isıtıcının gücü ve buzun kütlesi iki katına çıkarılmıştır. Arkadaşlar başlangıçta M gram buz vardı. Şimdi ısıtıcının gücünü iki katına çıkartırsan sen bu Y yarıya iner. Y bölü 2 olur. Buzun iki katına çıkartırsa 2M yaparsan gene Y olur. O zaman burada yine Y olur, değişmez.
Y iki katına çıkmaz. O zaman A yanlış. B şıkkına baktığımızda buz kütlesi sabit tutulmuş, ısıtıcı gücü iki katına çıkarılmıştır. O zaman o Y de Y bölü 2'ye düşer arkadaşlar. Erime süresi kısalır biliyorsunuz. Isıtıcı gücünü arttırırsak daha kısa sürede yarıya iner süre. O zaman bu da olmadı. C şıkkına geldiğimizde ısıtıcı gücü sabit tutulup buz kütlesi 3 katına çıkarılmıştır. Sen buz kütlesini M'den 3M yaparsan o zaman Y de 3Y'ye çıkar arkadaşlar. 3 katına çıkar süre, erime süresi. O zaman 2 katına çıkmaz. Bu da gitti. Z ile gösterilen zaman aralığı değişmemiştir. Arkadaşlar şu zaman aralığı değişmediyse o zaman Y de değişmez. Bu da olmadı. X ile gösterilen zaman aralığı, yani şurası bakın arkadaşlar, o iki katına çıkarsa Y de iki katına çıkar. Evet, şimdi bulduk arkadaşlar. Cevap E seçeneği oldu. Üçüncü soruya geldiğimizde deniz seviyesindeki sıcaklık zaman grafiği yandaki gibi verilen bir X maddesi yükseğe çıkarılmaktadır. Yani siz onu ne yaptınız? Deniz seviyesinden aldınız, yükseklere çıkardınız. Dış basıncın daha düşük olduğu bir yere götürdünüz. Evet, buna göre yükseğe çıkarıldıktan sonraki 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur diyor sevgili gençler. Kaynama sıcaklığı 80 mi? Şu an deniz seviyesinde bakın arkadaşlar iki tane hal değişimi olduğuna göre o zaman bu bir saf madde olursa katı, katı sıvı, bakın şurada sıvı, sıvı gaz, gaz diyebilirsiniz. O zaman kaynama noktası deniz seviyesinde 80 ise yükseklere çıkıldıkça bu 80'den daha az bir sıcaklıkta kaynar. O zaman 80 olmaz, 80'den küçük olmalıdır. Tamam. Aynı miktar ve özdeş ısıtıcıyla kaynamaya başlama zamanı 25 dakikadan az sürer. Şimdi sevgili gençler, burada katı, katı sıvı artık bitti. Sıvı gitti, dikkat. Tam şurada şu 80'de 80'e kadar kaç dakika geçmiş? 25 dakika. Deniz seviyesinde 25 dakika sürüyorsa yükseklere çıkıldıkça kaynama noktası küçüleceği için süre de azalır. 25 dakikadan az bir zamanda yükseklerde kaynar. O zaman bu doğru oldu. X maddesinin erimesi yine eksi 120'de gerçekleşir. Olur mu? Deniz seviyesinde 120'de, eksi 120'de eriyorsa yükseklerde 120'de erimez. O zaman bu da yanlış. Bizden doğru istendiğine göre cevabımız yalnız 2 ile B seçeneği oldu.
Dördüncü soruya geldiğimizde deniz seviyesinde bir X maddesine ait sıcaklık zaman grafiği yukarıdaki gibidir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Arkadaşlar X maddesi saf maddedir demiş. Evet, hal değişim süresince saf maddelerin sıcaklığı sabit kaldığına göre bu saf maddedir diyebiliriz. Pekala, iki kere hal değiştirdiğine göre bunu doğru kabul ettiysem o zaman başlangıçta burası katı, burası katı sıvı, şurası sıvı, sıvı gaz. Bakın kaynama noktası 80 ve devam ediyor. Artık buhar gaz ısınmaya başlıyor. Donma noktası sıfırın altında mıdır? Evet arkadaşlar, bir maddenin şimdi bakın donma noktası şurada katıysa eksi 110'da donmaya başlıyor. O zaman bu doğrudur. X maddesi suyun katı olduğu sıcaklıklarda arkadaşlar su ne zaman katıdır? 0 santigrat derecenin altında değil mi? Deniz seviyesinde. Katı ya da sıvı halde olabilir. Arkadaşlar şu an zaten şuralarda katı bakın. Burada erimiş. Şurası bakın şu aralarda eksi 110'dan üstte. Mesela eksi 20'lerde, eksi 40'larda sıvı da olabilir. Burada da kaynıyor olabilir. Bakın zaten burada sıvı adam. İki halde de olabilir. Bu da doğrudur. X maddesi aynı koşullardaki sudan daha uçucudur. Arkadaşlar X maddesi su sıfırda donduğuna göre, seninki eksi 110'da donduğuna göre demek ki ve kaynama noktasına da bakarsanız 80'de kaynıyor. Su 100'de kaynayacak. Seninki daha düşük kaynama noktasına sahip olduğu için sudan uçucudur. Doğrudur. Suyun sıvı olduğu tüm sıcaklıklarda su nerede sıvı? 0 santigrat derece ile 100 santigrat derece arasında X de tamamen sıvıdır diyor. Şimdi şurayı şöyle bir silelim arkadaşlar. Karışıklık gitsin. Tamam. Pekala, düşünün bakalım ne dersiniz? 0 ile 100 arasında tüm sıcaklıklarda X de tamamen sıvıdır diyor. Arkadaşlar 0 şuralarda bir yerde. 100 burada. Adam tamamen sıvı değil ki. 80'den sonrası buhar zaten adamda, gaz. Tamamen sıvı değil. O zaman yanlış olan Edirne oldu. Tamam. Geçelim 5. sorumuza. Testimizin 5. sorusu bakalım ne diyor? Arı bir katının. O zaman burası katı. Katı sıvı sıvı. Sıcaklık zaman grafiği verilmiş. Hangi ifade yanlıştır diyor. Yanlışı arıyoruz. Madde A santigrat derecenin altında en düzenli fiziksel haldedir. Doğru mu? Evet, A'dan aşağısı katıydı. O zaman bu doğru. Üçüncü bölgede buhar kabarcıkları oluşur. Artık arkadaşlar üçüncü bölgede sıvı tamamen bitti. Tamamen eridi. Artık sıvı. Sıvı olduğu zaman buhar kabarcıkları yavaş yavaş oluşmaya başlar. Kaynamada o buhar kabarcıkları maksimum olur. Yani sonuçta buhar kabarcıkları oluşmaya başlar sıvı halde. Doğrudur.
Katının bulunduğu ortamın yükseltisi arttırıldığında, yani daha yükseklere çıkarıldığında bu erime noktası değişmez diyor. Ne demek değişmez? Değişir arkadaşlar. Hal değişim noktaları yükseltiden etkilenecektir. O zaman yanlış olan C seçeneği oldu. 12. dakikadan itibaren, tam buradan itibaren madde sıvı haldedir. Doğrudur. 6. dakikada nerede 6? 4 ile 12 arasında şurada bakın heterojen görünümlü erimekte. Katı ve sıvı bir aradadır. O hal doğrudur. Bu da doğrudur. 6. soruya bakalım mı? Evet, sıcaklık zaman grafiği verilmiş. Arı bir madde diyor. Zamanla ısıtılmasına ait grafik yukarıdaki gibi, hangisi yanlıştır diyor. Şimdi arkadaşlar arı bir madde dediğine göre ve iki tane hal değişim noktası olduğuna göre bu başlangıçta katıdır diyebiliriz, değil mi? Katı sıvı, sıvı, sıvı gaz ve burada B sıcaklıktan sonra B santigrattan sonra gaz halde. Tamam. Evet, C noktasında buhar basıncı bulunduğu ortamın basıncına eşittir. Şimdi C noktasında bu ne yapmakta? Kaynamakta. Kaynamaktadır. Kaynama anında da o maddenin buhar basıncı bulunduğu dış ortama basıncına eşit değil mi? Evet, kaynamanın şartı bu zaten. Bu doğrudur. B şıkkına geldiğimizde A ve B nicelikleri, yani erime ve kaynama noktası bakın. Maddenin kütlesine bağlı değildir. Evet arkadaşlar, maddenin kütlesi erime ve kaynama noktasına ilgilendirmez. Onlara bağlı değildir bu sıcaklıklar, bu noktalar. C şıkkına geldiğimizde ikinci bölgede maddeye ısı verilmediği için sıcaklık değişmemektedir. İkinci bölgede sıcaklık sabit, eyvallah, ama bunun sebebi maddeye ısı verilmediği değil. Madde hala ısı almaktadır arkadaşlar. O aldığı ısı potansiyel enerjiyi arttırmaya gidiyor. Sıcaklık kinetik sabit, sıcaklık o yüzden değişmiyor. Isı verilmediği ifadesi yanlıştır. Isı verilmeye devam ediyor. Cevap C şıkkı oldu. Tamam, yanlış olan bu. Madde kütlesi değişmezken ısıtıcı gücü azaltılırsa erime 7 dakikadan fazla sürer. Arkadaşlar erime 3 ile 10 arasında şu an 7 dakika sürmüştür. Sen ocağın altını kısarsan haliyle 7 dakikada değil 7 dakikadan daha uzun sürer erime. Bu doğrudur. Kaynama 10 dakika mı sürmüştür? Kaynama anı şurası arkadaşlar, bakın 25 eksi 15'ten evet 10 dakika sürmüştür. O da doğrudur. Öyleyse cevabımız C seçeneğidir dedik. Tamam. Pekala, geçelim 7. sorumuza. Zaman aralığı verilmiş. Eksi 30'da donan diyor arkadaşlar. Ama donman bakın şu şekilde değil mi? Bir soğuma grafiğinde olur. Hocam donan demiş. Sen şunu bileceksin. Neyi bileceksin? Bir maddenin, aynı maddenin erime noktası donma noktasına eşittir.
O zaman eksi 30'da donan demek eksi 30'da da eriyen demektir. Pekala A şıkkına baktığınız zaman eksi 30 ilk sıcaklığı, adam sıfırda eriyor. A gitti. Eksi 30'dan aşağıda eksi 30'da eridi. Ama ne var? 0 ile T1 arasında sıvı halde. 0 ile T1 arasında bu adam sıvı halde değil ki. Katı halde, daha T1'de yeni erimeye başlıyor. Bu da gitti. C'ye bakarsak eksi 30 geldi. Bakın eksi 30'da bu ne yapmış? İlk sıcaklığı vermemiş ama eksi 30'da donduğunu anlarız. Nasıl anladınız hocam? Bakın adam 0 ile T1 arasında sıvı halde. Demek ki burada eridi. Sıvı, sıvı, gaz, gaz. Bu olabilir. Ki zaten bence cevap budur. <clears throat> Zaten burada eksi 30'da donuyorsa hani nerede yok? Burada eksi 30 yok. Bak sıfırda. Bunlar da gitti. Haliyle cevabımız arkadaşlar direkt C seçeneği olarak açığa çıkmıştır. Son soruya geldiğimizde sıcaklık zaman grafiği yukarıdaki gibi olan saf X maddesi ile ilgili 1, 2, 3 yargılarından hangilerinin doğruluğu kesin değildir diyor. Şimdi sevgili gençler, bu madde başlangıçta sıvı haldedir. Sıvı değil mi? Katı sıvı katı. Ya gazsa o zaman bu T sıcaklığı aynı zamanda donma noktası katıysa, başlangıçta sıvıysa burası sıvı katı, T'ye donma noktası dersin. Ama ya gazsa o zaman sıvı gaz olur, yoğunlaşma noktası olur. İki yanlış, yani kesin değil. Bir kesin değil. Üçüncü bölgede sıvı halde. Bakın burada sıvı. Peki ya burası sıvıysa, sıvı katı katıysa o da olabilir. Yani başlangıçtaki fiziksel hali bilinmediği için üçünün de doğruluğu kesin değildir sevgili gençler. Evet arkadaşlar <clears throat> 11. test bitti. 12'de görüşmek üzere, hoşça kalın.